Arkadaşlar bu muzun kızarmış şekli. Ablamız
Ay ben filme be jabi awadi.
Vous êtes magnifique madame. Bize de bunu teklif ediyor, yer misiniz diyor ama film çekmeyin dedi.
Abedi
Ön yargı var haklı olarak. İsmi Rukiye, 68 yaşında. Yemiş olduğu muz kızartmasından bize de teklif etti. Bu muz kızartmasının içerisinde soğan ve sebze de var. Öğle yemeğini yiyor. Evet.
C'est chaud hein? Hein?
Arkadaşlar görünüşü tavuğa benziyor ama bildiğiniz muzu kızartmışlar. Çok lezzetli bir şey olmuş. Gerçekten lezzetli.
Ça va. Ça c'est ma femme, il t'a fait nourrir pourquoi? C'est ma femme ça. Il t'a fait nourrir pourquoi?
Tu t'appelles comment?
Hein?
Tu t'appelles comment?
J'ai laissé mon nom à la maison.
Non, non, comment? Dis-moi. Il ment, il ment.
Dégage-toi.
Diyor, bu diyor benim hanımım diyor, seni diyor niye doyuruyor diyor. Tabii onu gönderdik, postaladık, şaka yapıyor. Bildiğiniz muzu yağla birlikte, soğanla birlikte biraz da baharat katarak rahatça yapıyorlar ve bunu yiyorlar. Rukiye abla, bu ne?
Ça là, c'est poisson, ça sort dans l'eau. Tu mets dans
Arkadaşlar bu gördüğünüz balık, bu sıcakta buna hiçbir şey olmuyor. Burada satıyorlar sokaklarda.
Tu prépares, tu mets dans sauce.
Bunu sosa koyuyorlar, hazırlıyorlar ve burada sıcakta satıyorlar. Bunu bu şekilde 2 gün, 3 gün kullanabiliyoruz diyor. 2-3 gün satabiliyoruz diyor. Bildiğimiz iste hazırlıyorlar ve bu hale geliyor. C'est quoi ça?
C'est tête de poisson là.
Mo, bu da görmüş olduğunuz balığın kafası. Arkadaşlar burada balığın kafasını çok yiyorlar. Çünkü balığın kafası ucuz oluyor. Diğer aynı bizim Türkiye'de satmış olduğumuz sakatatlar gibi.